Ben bu dünyada yaşamaktan utanıyorum. Ölmek, Allah'a yemin ederim ki toprağın üstünde yaşamaktan çok şerefli bir şey. Bu hayat başımıza bela bir hayat. Bu hayatın sonu bize de bir şey söyleyecek, korkmayın. Evi yanan hep Razan olmayacak, göreceksiniz. Evi yanan hep Filistin olmayacak, göreceksiniz. Susun ey susanlar. Bir gün Allah adalet sahibidir. Sizin ülkenizi de, sizin evinizi de Allah yakar. Bu kadar mazlumun canı yanacak da, dünyada bu kadar Müslümanın canı yanacak da 58-60 tane Müslüman devlet susacak. Allah buna razı gelecek, öyle mi? İsterseniz gezin. Fesiru fil arz. Unzur keyfe kâne âgıbetül mükezzibin. Yeryüzünü gezin ve dolaşın. Allah'ın hakikatlerini inkar edenlerin sonunun ne olduğuna bir bakın.